Çekimi hemen hemen bitirdik arkadaşlar. Berkay şu an dışarıdan çekimler alıyor. Böyle bir yerdeyiz. Burası yardım kuruluşu gibi bir yer. Arkadaşımız burada çalışıyor. Daha önce bir hapis geçmişi olmuş ve topluma kazandırılmış mı, kazandırılmamış mı? Dernekler tarafından bunun takibi yapılıyor. Berkay oradan dışarıdan görüntüler alıyor. Biz de bekliyoruz. İşimiz bitse de yemek yemeye gitsek. Evet, işimiz bitmeye yakın. Berkay şu an dış görüntüleri alıyor. Ya çocuğa klip çektik diyebiliriz. Hani burada ne oluyor, ne bitiyor? Patronları onun hakkında bir şeyler söyledi. Şefi bir şeyler söyledi. Mutfakta çocuğa bir şeyler yaptırdık. Derneğin böyle bir şey yapması güzel bir şey arkadaşlar. İnsanları, halkı topluma geri kazandırması. Çünkü herkes hapisten sonra yaşamına adapte olamıyor. Kötü insan olmaya devam ediyor. Burada güzel bir oluşum var. Büyük ihtimal Türkiye'de de vardır. Böyle girdik homeless'lara yemek dağıtan bir yerdeyiz. Öyle bir yerde çekim yaptık ve çocuk orada çalışması gerçekten güzel bir şey. Yani topluma katkıda bulunması, toplumu desteklemesi. Şimdi biz kapatacağız kamerayı.
I will try to vlog a good.
Kendinize iyi bakın.
I hope you guys get
Walmart'a geldik arkadaşlar. Şöyle bir kameramız var bizim. Kaç pozdu bu?
36.
Aynen. Annemin ilk aldığı kameralardan birisi 32 pozlu mu, 36 pozlu muydu neydi?
36 muhtemelen.
Bunu şimdi çıkartacağız arkadaşlar. Walmart'a geldik bunun için. Walmart'tan sonra bir yemeğe gideceğiz. Ondan sonra Infinity'ye gitmemiz lazım. Hatlarımızı taşıyacağız. Neyse, içeriden çok görüntü çektim. Senin de zaten kalçanı çekiyorum kardeşim. Ya da çekeyim ya. Diyeceğim ben market videosu çekmeyi sevmiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kendim de seni şey.
<laughs> Hadi bay bay guys. Şimdi Walmart'tan çıktık. Yemek yemeye gideceğiz ama siz bizimle gelemeyeceksiniz. Çünkü biz yemek yerken video çeken görgüsüzlerden değiliz arkadaşlar.
2 saniye sonra <laughs> çok güzel bir şey var falan.
Sizin de öyle olmanızı isteriz. Yediği yemeği göstereni ben anlamıyorum. Sen bir anlam yükleyebiliyor musun? Hadi konuş.
Ben yaptığım her şeyi çektiğim için gösteriyorum bazen.
Hadi. He?
Ben yaptığım her şeyi çektiğim için bazen onu da gösteriyorum yani.
Şimdi bu mevzu başka. Sen bu işe business olarak bakıyorsun. Doğru mu? Bu senin işin.
Yani.
Bundan para kazanıyorsun. Ama böyle spontane bir yere gidiyorsun. Tamam mı? Atıyorum bir kebap söyledin. Kebabı çeker paylaşır mısın Instagram'da? Ya da herhangi bir sosyal mecrada paylaşır mısın? Bakın arkadaşlar kebap yiyorum ya falan.
Çekip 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 yemeyen arkadaşlarıma atarım derim ama <laughs> canım çeksin falan.
O bak o senin şeyin.
Sosyalliğin, arkadaşlığın o senin.
Aynen. Ya sen beni sayattın dedim bak. <laughs> Geliyorum dedim, nereye geliyorsun?
He yani bak sosyallik sağlamış, görüyor musun onu yapman?
<laughs>
Ama ben şeye anlam veremiyorum. Yediğin yemeği çekip paylaşmana anlam veremiyorum. Neyse biz Panera Bread'e geldik arkadaşlar. İki tane Italiano sandviç gömeceğiz.
Etli.
<laughs> Italiano sandviç. Etli gömeceğiz yani. Domuz momuz yemiyoruz güzel kardeşim. Domuzdan da uzağız. Beko, değil mi?
Değil mi?
Ha, yani domuzdan da uzağız arkadaşlar. Domuz yerseniz domuz olursunuz gibi bir söz var, bilir misiniz bilmem. Neyse görüşürüz. Şu babaannemden bir panera ekmek alayım. Burada da hep yaşlılar çalışıyor ha.
Aa.
Arkadaşlar Amerika'da ciddi bir işçi sıkıntısı var. Çalışana ihtiyaç var burada. Miata'dan inmesi de acayip.
Bir şey diyeyim mi?
Birader yılan yap kendine. Evet burası Panera Bread arkadaşlar. Sonraki ekranda görüşürüz. Panera'dan çıktık, yemeğimizi yedik. Şimdi Xfinity'ye gideceğiz arkadaşlar. Bugün Berkay'a zaten Miata videosu çekeceğiz. Xfinity'ye gideceğiz, hatlarımızı taşıyacağız. Şu an 45 dolar ödüyoruz. Eve Wi-Fi aldık. Hatlarımıza bağlarsak hatlarımız aylık 25 dolara düşecek. Onun için Xfinity'ye gideceğiz. Yine kafayı yemezsek hatları Infinity'ye taşıyacağız. Oldu, bay bay. Yakınlarda bir yürüyüş yolu vardı. Berkay made it. Güzel bir yürüyüş yolu. Berkay da şimdi birkaç foto alacak burada. Az önce geçtiğimiz yer daha güzeldi.
Ben az önce göz sesini duydum lan.
Ne sesi? Onu ben de duydum. Hmm diye bir şey geldi. <laughs> Vallahi birader sana bir şey diyeyim mi? Boşa yaşamışız be kardeşim ya.
Neyi?
Vallahi bak.
Neyi? Aç oğlum aç. <laughs>
Yaşadığımız bütün yılları boşa yaşamışız ya. Oğlum burada böyle her zaman bir hayat vardı değil mi? Böyle bir hayat her zaman vardı burada.
Evet.
Biz neredeydik kardeşim?
Tabii ki.
Orta Asya karışıklığında boğuluyormuşuz ya.
Vallahi ya.
Şuna bak ya. Bu bilen arkadaşlar bilir zaten.
Korkuluk.
Bunlar arkadaşlar Halloween yaklaştığı zaman yapılan süsler, süslemeler.
Ben bir
Bu sadece burada bir tane var ama yolda her böyle 5-10 metrede bir bunlardan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu evlere bak ya. Bir de bu evlere sahip olanlar zengin kesim değil yani, haberiniz olsun. <laughs>
evimiz olsaydı çok güzel olurdu ya. Vallahi kalırdık burada baksana.
Yani benim zaten böyle bir evim olacak ya.
Şunun manzarasına bak.
Nasip de varsa. Nasip de varsa. <laughs>
Bu kadar.
Üf, felaket.
Yani boku kaldırmış, boku buraya yere atmış.
Hayvan sahiplenme olayı çok fazla arkadaşlar. Yani burada insanlar artık çocuk yapmayı bırakmış ve hayvan sahiplenmeye başlamış. Dışarıda ben şey görmedim. Sokak hayvanı gördün mü sen hiç?
Yok yok.
Dışarıda ben sokak hayvanı görmedim arkadaşlar.
Biz ormanda yaşadığımız için biraz hayvan var.
Aynen olabilir abi. Büyük şehirlerde normal.
Ayı falan gördüm işte, geyik var.
Büyük şehirlerde sokak hayvanları normal bence.
Kedi var, bir iki tane kedi gördüm. Çakal görmüştüm ya. Nerede gördüm hatırlamıyorum.
Aynen. Buralarda tilki gördük lan.
Beraberdik değil mi çakalı gördüm? Tilki miydi?
Aynen.
Neredeydi lan o?
Nereye gidiyoruz böyle?
Bilmiyorum.
Dönelim.
Bu bir iki state dolaşıyorsun bu yolda.
He?
State direkt 4-5 tane state gidiyor bu yol. Kuzey Trail mı öyle bir şey.
Bu yol.
Neydi o? Northern Trail mi?
Bu yürüyüş yolu.
Aynen. Connecticut'a falan gidiyor herhalde. Connecticut mı Washington'a mı nereye gidiyor?
Oha.
Gidelim mi? Gider gelmez.
Ha gidelim. Ha, aynen kanka.
Gider döneriz. <laughs> Bu mu?
Araba yolu var burada, doğru mu bu?
Yok.
Araba yolu nasıl iz çıkmış burada o zaman?
Temizlemek için girmişler belediyede.
Araba yolu oluşma sürecini biliyorsun. Dur umarım.
Şu ortadaki çıkıntıdan mı bahsediyorsun?
Yok, araba yolu nasıl oluşuyor biliyorsun değil mi? Bayağı kez, bir sürü kez.
Geçince.
Aynen.
Ben burada bisikletler, kar arabaları falan da.
Bu köşeden dönelim o zaman.
Gölü takip edelim ya. Döneriz.
Gençler, benim ayakkabılar nasıl?
Benimkini gösterme.
Abi kundura işini seviyorum ya. Kim bulduysa kundurayı. Hadi sen de çek bir şeyler kardeşim ya.
Video çekmeyeceğiz ya. Bugün fotoğraf çekeceğiz. Niye bir foto aldıysa.
Bana ufak bir edit yapsana ya.
Daha vaktimiz var zaten. <laughs> Ne var?
Falan var. Şeyler lake falan yani. Lake falan yani.
Şöyle göl kenarından mı yürüyelim? Birazcık daha buradan mı yürüyelim?
Bence geri dönelim.
Ne yapacağız sonra?
Seni çekeyim mi?
Şuradan bir yatayla geçerken video mu alsam? Nasıl iş oldu?
Allah'tan omuzların sağlam ha birader.
Yani omuzlar olmasa
Boşsun.
Sicilya'dayken Satıyla Vespa'larımızla bir pizza yemeye gittik.
Sonra?
Adamlar pizzaya margarita koymuş. Bu dedi ki ben alkollü pizza içmem. Yemem dedi. Ben dedim ki ya oğlum margarita oradaki sosun adı dedim. Sonra yedik.
Hadi bak ya.
Sonra gittik bunları aldık. Ne alakaysa. Sonra bu gitti zevksiz bana Vans aldırdı. Aldırdığı Vans'a bakar mısınız?
Yalan.
Ya kesme beni bekle. Bitirebilir miyim?
Bir dakika kardeşim, araya bir info vereyim ya.
Ben bitirebilirim.
Bu Vans'ı benden habersiz Boston'a gitti. Benden habersiz aldı. Benim haberim olsaydı böyle bir şey alırdı arkadaşlar. Heh, şimdi devam et kardeşim.
Beni çek önce.
Tamam, seni çekiyorum şu an zaten.
<laughs> Yani kamera aşağı bakıyor görüyorum.
<laughs> Gözü kaymış.
<laughs> Nerede kalmıştık?
Sen devam et. Vans'ı en son bana kilitliyordun.
Neyse işte bunları aldık. Sonra takılıyoruz işte Sicilya tarafları falan.
Öyle. Bu kadar. <laughs> Zaten bütün yaratıcılığımı yok etti şu an, ben ne dediğimi unuttum. Sen sinematik bir şey mi alsak beraber ya?
Gençlere ne söylemek istersin şu an? Bir konu başlığı yok.
Ben çok ters bir adam oğlum bunu söylemek.
Ben bilmem. Soru geldi. Bir şey atacaksın ortaya.
Tamam. Herkes de işe yaramaz ama ben de işe yarıyordu.
Evet.
Kimseyi dinlemeyin abi.
Ne konuda?
Her konu.
Her konuda kimseyi dinlemesinler.
Aynen.
Kendi akıllarının ışığında mı devam etsinler?
Aynen. Sonra ben seni dinledim diye böyle oldu, boşluğuna düşmez. Bir hata yapınca dersin ki suçlusu benim. Veya bir şey başarınca da ben yaptım dersin.
Aynen öyle.
Senin yüzünden oldu, senin yüzünden başardım demezsin. Kendi kendine başarmanın hazzı apayrı bir şey, kendi kendine düşmenin hazzı da apayrı bir şey.
Kimseyi suçlayamadığın zaman olgunlaşıyorsun, biliyor musun?
İşte. Ben kimseyi dinlemedim, hala pişman değilim. Ne zaman birini dinlesem de pişman oluyorum.
Ama sana bu ister istemez bir olgunluk getirdi, doğru mu?
Yani. O yüzden hala dinlememeye devam.
Devam.
Bütün akrabalarım diyor ya sen de bir şey dinle ya. Diyeceğim dinlemeyeceğim abi. <laughs> Bak neredeyim şu an ben. Sabah belgesel çekiyordum. <laughs> İstediğim şey yapıyorum yani.
Harbiden.
Miata var kapının önünde. Alma dediler, aldım, ben mutluyum Miata'yla yani.
O zaman kapanış konuşmasını senden alıyorum.
Dediğim gibi kendinize yetebilen kişi olun. Kimseye muhtaç olmadan adım atmayı öğrenin. Adım atmayı becerin. Başka da bir şey diyemem bu konuda. En zor adım ilk adımdır. Devamı gelir zaten birini at.
Kapatacağım mı?
Bitti. <laughs>
Söyle oğlum, merhaba görüşürüz görüşürüz desene.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>